Sıkıldım ya vallahi. Oy, ne oldu lan? İkisini de nasıl çalmayı becerdin ya? Merhaba arkadaşlar. West'teki ilk yerleştirme maçımı atıyorum şu an. Atacağım daha doğrusu.
Umarım elimize vermezler.
Tutuştur girmiş. Elmas 1, Elmas 2, Elmas 2, Elmas 2. Hangi abi biz hangi elodayız ya?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Elmas'a mı atacak bizi direkt? Dayı hayırdır? Gidebiliriz aslında da. Gitmesek bile şurada bekleyelim de. Gelirseler bir hoş geldin deriz. Anca gideriz. Yollanalım topa. Bu ne Q'la Q'la dürtecek. Bunlar ne yapıyor anlamadım ben ya. Bizim arkadaş niye burada bekliyor? Gitseler ya oraya. <clears throat> Neyse. Umarım maçımız win olur. Ay. Keşke şu arkadaş gelseydi oraya da yardım etseydi bizimkilere. Q atacağım. Bunun Q'sunun menzili bayağı şeyli çünkü. Ona da değdirseydik güzel olurdu. Atılmayı açmış. Mantıklı. Ha benim Q'm ha onun atılması. Ondan önceki olmaya çalışacağız. Arkadaki minyonların içinden geçmeden tabii ki. Güzel tehdidimizi. Bastık totemimizi. Tutuşturu var. Sıçratarsa ben de atacağım. Çok kötü attık ya. Sıçrayı çok güzel attı adam ya. Of. Tutuştur yemesem ben de atacaktım da sıçra. Neyse toplayacağız abisi. Benden önceki olmasaydı gene bir şeyler deneyebilirdik de. Diyelim. Ne almış? 3 oldu. Kafamıza değneğe koymasın dur. Çalma ama çalma. Tamam güzel. Şivan asist almış mı almamış. Yani tek başımıza kestik bunu evet. Buna hız kesen gideceğim ilk başta. Güzel çizmemizi de alacağız. Ne almış? Lane biraz şey kaldı ama olsun. Canının bu alanda durması gayet iyi. Az önce salaklığımızı öldük. Güzel refleks. Bu benden önce alt olma ihtimali var. Totemi sonra atarız. Şunun XP'sini kaybetmemek istiyorum. Okey aldık tamam. Güzel dürtüyor bu arkadaş. Q atacağım. Risk hiç gerek yok. 30'a 27 milyon. Ortalama aynıyız. Alt olursa da benim flash'ım var. Onun flash'ı da gelmiştir büyük ihtimal ama. Dur şu Q'suna vursun şuraya.
Güzel. İki sıçra aldık. İki sıçra aldık. Gayet worth. Daha doğrusu Nidalee'nin sıçrasını aldık. Bunun altı olursa bana atılırken Q çevireceğim. Q'muzun dışı çarparsa E'miz de gelmek üzere ama ondan önce altı olmazsak sıçtık. O altı olursa biz indirecek. Aynen böyle. Aynen böyle. Ya çok anlaki maç geçiyor. Gerçekten o kadar anlaki maç geçiyor ki. Orada altı olsaydım alırdım onu var ya. Havaya kaldırdı ya. Onun şeyi sayesinde aldı. Neyse sakiniz. Minyonla çok geri değiliz. Sorun değil. 2 kill olmuş olması bir şey değiştirmez. Ghost'umuz var. Lane'i burada tutarız. Lane güzel yerde ama oraya gitsek ne olur? Hiçbir şey yapabilir miyiz? Çok zor. 4 dedik ya burayı. Değil. XP'den de olmayalım ya. Rel bizim Yunus gibi oynuyor ya. Ne almış bu arkadaş? Pırıltı almaya iyiydi ya. Pırıltı çok bozuk oluyor bunda. 38'e 43. Teke tek de bu bizi alıyor maalesef. Şöyle yapsak, çalıya girsek. Adamla aramızda ortalama yarım level diff var.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
5 gold, Allah razı olsun. Çok güzel. Ghost'un faydasını burada bir kez daha gördük ya. Ghost'u batmasam dış çarpmıyordu çünkü baltanın. Başta biraz oynamış olabiliriz ama aldık bir plate'i.
Hıyar gibi.
3 tane grupçuğumuz var. Ananı satayım, ne oluyor lan? <laughs> Korktum lan. O nasıl bir geliş trash. Çimemizi alırız. Q'sundan gelen hasarı bayağı bir şey yapıyor çünkü. Hız kesen almayacağım aslında ama neyse alalım ya. Hız kesen iyidir abi. Aldı bu buradan bir plate'i. 56-52, 7'ye 7. XP'de birazcık bende üstün. Maç lose gibi duruyor ama bakalım, çabalayacağız.
Hepimiz kurduz.
Büyük minyon almaya gelirken burada bir atraksiyon yapabiliriz. Aldırmayacağım sana çünkü o büyük minyonu. Okey tamam, bana geliyor, gördüm. Lane burada bir dursun ya. Çalıya bile girmiş olabilir ya, bir şey değil mi? Kemik zırhımı almaya çalıştı. Güzel güzel. Onu harcattı, çok iyi oldu. Kaç saniye bilmiyorum ki maymunun o şeyi de. Şöyle bir totem atmak istiyorum ben ya. Tamam.
Sıkıldım ya vallahi. Of. Salın da oynayalım be yavrum, biz de oynayalım ya. 9 oldu, biz 8 olduk. Bu dalgayı kaybetmememiz lazım ve arkadaş bunu alıyor. Bastari bastari bastari. İkisini alalım en azından. Oh aldık tamam. Yenur. İnşallah item tamamlamaz benden önce. Tamamlarsa dümdüz kesecek ya. Çizme almamış. Oh tamamlamamış. Hala kesme fırsatımız var bunu. Hala var. Hala var. O bana nasıl çarptı oradan ya? Hydra onda tetikleniyor muymuş? Twitch kastı galiba, oyun bitti ya. Ghost var, flash var. Burada bir şeyler yapmamız lazım buna ya.
Tabii efendim.
Sıkıldım ama ya vallahi. Doşlayabilirdim de şu duvardan da çeker sandım. Aa tilt oldum abi. Salın da bizi bir oynayalım ya. Allayacağım şimdi. Thresh 2-1-2 gidiyor ya. Allah Allah. Ghost'um atmak istemedim doşlarım diye de. Keşke atsaymışım, öldük. Bu nasıl bir maç dönüyor ben anlamadım. Şu an hiçbir şey anlamadım maçtan dönen zaten. Bizim AD carry'miz Senna mıydı? 0-4 gidiyor aynen. Elmas kaçtı bu arkadaş ya. Bu gene gelecek ki. Üst tarafta, herkes üst tarafta. Ben anlamıyorum yani. Kule altından mı bekleyelim? Ne yapalım? Wukong da yok. Şurada olabilir. Aynen oradaymış. Hydra'yı bitirmiş. Adam 11 olacak büyük ihtimal. Ben buna birebir giremem ki. 11 olmadan ben buna takasa girmeyeceğim.
A few moments later.
Öldüm bu arada. Girmem de zaten mantıksız olur. Tamam. Adamın hasarı gördün mü hasarı? Keser ki tek başına. Hani kessin bir zahmet. Yani <laughs> oyun çok kötü geçiyor ya. Olsun ama ilk maçımızda ne yapmışız, ne yapamamışız. Onu tüm şeffaflığıyla gözünüzün önüne serelim. Atarız bunu da YouTube'a. 2 level diff yedik ortalama. Sur vermeyeceğim. Adam çok önde ama biz de bir şekilde bir şeyler yapacağız yani. Bizim seninle 8 level. 10 level. Thresh 8 level. Kuleyi aldık. Wukong da kuleye takasa gitti ama kimse gitmiyor şeye. Ultisi yok Wukong'un. Gayet güzel. Çok güzel bir TP geldi. Destekleme TP'si. Burada bir şeyler çıkacak ya. Uf, minyon adamsın sen.
Oy, ne oldu lan? İkisini de nasıl çalmayı becerdin ya? Benim ulti bozuk aga. Buraya gidemem bu canla maalesef. Maalesef buraya ancak base yakışır. Twitch gelip uzaktan C E demez değil mi? Fırsattan istifade minions. Tamam. Ya aslında flash Q ile girsem can çeksem birisinden orada. Oy çok iyi. Takım çok iyisiniz ya. It's free demiş. Ne oldu lan? Ne öldü bu? Ay ya. Niye çıkmıyorsunuz ki orada? Sen de ölme ona. İyi güzel tamam. Tamam. Yenur. Oğlum yüzüm çok parlıyormuş lan. <laughs> Kameradan yeni gördüm. Rel gerçeğimiz var. Bota inebiliriz. Ye beni, çek beni, yeme beni. Öldüm lan. Dayı bu ne ya? Topa gidiyorum ben. Ultiye katlı olsa ne vardı orada? Çok kötü attım ultiyi bu arada. My bad. Şurayı iteriz. Yalandan bir kill oldu. Bu el galiba supları yapıyoruz. <laughs> Yalnız benim canım çok az. Bak ben diyeyim, ben büyük ihtimal öleceğim gibi ya. Base'i gömsem mi acaba? Yok, kanamamız var. Tanklayalım biraz dur. Aldık aldık bu baronu. Hiç sorun değil. Bu yarsın oradan. Hiçbir şey de bende kalmıyor. Ona üzülüyorum ya. Ghost da gitti. Sıçra da gitti. Yok bunu mızrağına oturursak ölürüz. Hiç gerek yok ya. Wukong da yarıyor. İnat etti bu ya. Gelecek. Yapacak bir şey yok ya. Biz de ölmesek bari şuradan. Çok sakız gibi uzattım. Aşırı gereksiz sakız gibi uzattım ya. Of. Bu maç böyle bitmesin ya. Ne inatçı bir maymunmuşsun sen ya. Şunu alalım ya, olur mu? Bu böyle kaçmasın buradan. Kaçtı değil mi? Evet kaçtı. 13 levelim. O da 13 level. Minyon da iyi, güzel. Toplamışız biraz. Her fırsatta minyon yapacağız. Her fırsatta. Diğer türlü yok abi. Şunu alalım. Gayet hayat kurtarıcı olabilir. Sterrak. Götü toplamaktan, toplamaya çalışmaktan şey yapamadım. Taktik veremedim çünkü biraz saçma öldük oyun başı. Ve sürekli de roam yedim. Hani şuna şu buna bu falan yapılır tarzı konuşamadım. So sorry o yüzden. İlk maçımı sizlerle atmak istedim kısacası. 159'a 159, 13'e 13 her şeyimiz aynı şu an bununla. Yeter ki TF'lerde şu maymunun ultisine oturmayalım ya. Tek şeyim o. Şu an korkum. Twitch görünmüyor. Wukong aşağıda. Twitch ve Thresh gelirse büyük ihtimal ölürüm. Şöyle bir O öldü bu arada. Kimse o. Öldü. Şu adama daha fazla kill vermeyelim de adam kastı işte. Güçlü yani. Ya da bu sefer alalım bari, ne yapalım. Tamam ben giderim. Bari bende kalsın ya. Şuraya gideceğim bir tık. Ondan sonra gideceğim şeye. Ultim yok. Gidiyoruz. Bir mızrak ve Nidalee'nin pasifine ölürüz ama ben gitmiyorum oraya, yokum. Kill kovalamak uğruna. Ne soru oğlum ya, oynayın. Kill kovalamak uğruna XP'den, farmlardan geri kalmayın. Ne oldu? O ejderhalar almış. Altın durmasın yanımızda. Şurayı itelim de öyle base atarız, dur. Sennamız 1.6 gidiyor. First time Diamond demiş. Dayı ne diyorsunuz dayı? Jace yok orada, ne yapalım? Gideyim mi? Ben de mi gideyim? <laughs>
Demasya bir hastalık.
Rell orada çok gereksiz zaman kaybettin ya. Buraya ward atmaya barona gitmek intihar olur. Görüş yok. Adamların oraya gittiğini zaten biliyoruz. Hani yapacak bir şey yok. Salacağız abi. İki kişi mi tutacağız baronu? İki kişi mi alacağız baronu? Niye almadılar hala onu da anlamadım. Pusu mu atıyorlar? Ne yapıyorlar?
Savaş yaklaşıyor. Güzel ve
Wukong Kule'yi oynuyor doğal olarak. Dereceli olduğu için. 1 ve 2 atma potansiyeli çok yüksek. Şurada arkadaşlar da olabilir. Yani yapacak maksimum bir şeyim bu benim. Adam 16, ben 14. Gerçi baron aldılar. Kimse görünmüyor. Yeter bu kadar. Vur çık, vur çık. Kör kör şuradan C E aha demesinler birden. Oy ya adam 3.5 item. Biz kaç itemiz? 1 2 2.5. Ortalama 1 level diff var. Pardon, 1 item diff var adamla. Rellekimizi üst üste koyup öpmez inşallah. <laughs> Şurada şurada. Öldü da şurada. Öldü mü oğlum, bu ne lan? Gayet güzel hero ya gerçekten. Oyun başında destek bile gene Thresh onu toparlattıracaktı ya. Yani %49 ben, %51 adam. Kendim puan veriyorum lane aşamasına, laning aşamasına. Jesus, are you stupid diyor. Kime diyor bu ya? Adam 17 level, biz 15 leveliz. Çok güzel. Yo, FF değil, vermeyeceğim bu arada. Oynayın abisi. Ben tilt olmamışım bu maça. Öküz gibi roam yemişim, gank yemişim. Sizin olmaya hakkınız yok. Kusura bakmayın ya.
Taşıyacak bu arada. Wukong taşıyacak maçı. Vallahi bir şey diyeyim mi size? Wukong'un bir ultisine bakar onların TF alması. Bana SS atma. Atma gelmem ya. Bak. Pişman etme beni, tamam mı? Sana flame atmadım diye pişman etme beni. Shyvana. Aldığın killlerin hepsi free'ydi bu arada Shyvana. Tamam gelin oynayak burayı. Burayı oynadık oynadık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok burada ya. Takım farkı diyelim ya. GG arkadaşlar, elimize kolumuza sağlık. Aldık killlerin hepsi free'ydi bu arada. 13'e 4. Bakma 20'ye 0 olsa gene işte olmadıktan sonra çöp. Bakalım kaç atacak. İlk dozumuzu aldık. Ne yaptık? Zümrüt 1. Zümrüt 1 artı 80 artı 60 olurdu ya. Win alsaydık ama vuramamışızdır. Gene bir bakalım. İyi vurmuşuz lan gene. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pek bir atraksiyon olmadı ama sadece bu videoyu atmamdaki amaç işte ilk yerleştirme maçımda hani ne yaptım, nasıl oynadım, iyisiyle kötüsüyle sizlerle paylaşmaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu neyse.